Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Yazilimhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda HTML5 belgelerinde bazı yapılandırma işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde belgelerin ana hatlarını özetlemeye çalışacağız. Ve bu özetleme işlemlerini yaparken bazı online sitelerden yardım alacağız. Ve ekstra bazı eklentiler ile birlikte özetlemelerin ne şekilde yapılabildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da arkadaşlar çapraz tarayıcı yapılarının ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Gerek CSS tarafında gerekse HTML tarafında bazı kodlar yazmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden belgelerin ana hatlarının ne şekilde özetlendiğini görmeye çalışalım. Ve bu özetleme işlemleri için gelin Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve bu dersimizin içerisinde yine önceki derste kullanmış olduğumuz örneği kullanacağız. Ve yine tekrar buradaki sayfa düzenini inceleyeceğiz ve bunu bir algoritma düzeni üzerine oturtmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden orijinal dosyamızı bir tane tarayıcı üzerinden görüntüleyelim. Ve daha sonrasında da içerik özetleme işleminin ne şekilde olduğunu anlamaya çalışalım. Bu defa arkadaşlar Google Chrome üzerinden sayfamı test etmek istiyorum. Ve bu butona tıkladığımız takdirde bizim için sayfa Google Chrome'un üzerinden açılacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sayfanın içerisindeki başlıklar, menüler, logolar, destek kısmı, harita kısmı, içerik kısmı, makale kısmı ve daha sonrasında da içeriğe yazılmış olan farklı makale kısımları yine burada yer alıyor. Ve en alt kısmında da arkadaşlar site hakkında bazı bilgilerin yer aldığı bir footer bölümünün olduğunu görebiliriz. Ve biz arkadaşlar asıl olarak burada direkt olarak diyeceğiz ki git ve bizim için yazdığımız kodların bir algoritmik düzenini bizim için tespit ettir. Ve bu düzeni tespit edebilmek amacıyla arkadaşlar tekrar bu sayfanın düzenine bir göz atalım. Ve bunun için arkadaşlar sayfamı sağa yaslıyorum ve buradaki Visual Studio ortamını da yine sol tarafa yaslıyorum. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim sayfamız toplam 4 tane eşit parçaya ayrıldı. Ve bu arkadaşlar bizim için header, footer, aside ve section gibi bazı bölümlerden oluşuyor. Ve section kısmının içerisine yazdığımız kodlar içeriği, header kısmına yazdığımız kodlar bizim için başlık değerlerini temsil ediyor. Ve biz de arkadaşlar genel olarak bu başlıklardan meydana gelen site düzeninin bir algoritma üzerine nasıl oturtulduğunu görmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar sayfamıza bakalım ve kodlama işlemlerine geçelim.
Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar görsel eğitim ve ücretsiz ve kaliteli eğitim setleri hakkındaki bilgiler bizim için header bölümünden gelmektedir. Ve bunun ardından bir section kısmımız arkadaşlar bizim için yazilimhocasi.com olarak değerlendirilen bazı bilgileri içermektedir. Ve bunun ardından sitenin sağında yer alan ve eğitimden görüntüler başlığı ile değerlendirilen bir tane de aside bölümümüz vardır. Ve bu bölüm ile birlikte de içeriye yazılan makaleleri öğrenebiliriz. Ve en altta yer alan footer bölümü de yine footer etiketinden gelmektedir. Ve şimdi de arkadaşlar bu sayfamızı genel bir algoritma üzerinde test edelim. Ve bu test işlemlerini yapabilmek için arkadaşlar bir tane siteden yararlanacağız. Ve şimdi yeni bir tane sayfa açıyorum ve yeniden sayfamı burada değerlendiriyorum. Eğer ki arkadaşlar hazır bir siteden buradaki yapıyı ve algoritmayı çözümlemek istiyor iseniz direkt olarak hazır siteleri kullanabilirsiniz. Ve bizim size önerimiz arkadaşlar csnetders.html5.org olarak değerlendirilen bir sitedir. Ve bu site ile birlikte arkadaşlar istediğiniz takdirde yazdığınız sayfaları offline olarak, online olarak veya HTML kodları olarak değerlendirebilirsiniz. Ve eğer ki arkadaşlar siz burada offline bir dosyayı düzenlemek istiyor iseniz ve içerik düzenini görüntülemek istiyor iseniz direkt olarak bir dosya seçebilirsiniz. Eğer ki ben sayfamı online olarak değerlendirmek istiyorum diyor iseniz de arkadaşlar burada yeniden bir tane adres yazabilir ve tekrar bunu değerlendirebilirsiniz. Yok ben yazdığım kodları değerlendirmek istiyorum diyor iseniz de yine buraya kodları yapıştırabilir ve tekrar bunları bir düzen içerisinde inceleyebilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar biz offline olarak bu dosyamıza bir göz atalım. Ve bizim bu dersimizde arkadaşlar incelememiz gereken dosyanın 010504 olarak değerlendirilen bir klasörün içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. Ve burada yer alan HTML page dosyasını seçiyor ve daha sonrasında bunu açıyorum. Ve tekrar arkadaşlar buradaki outline this değerine tıkladığım takdirde benim için bu sayfa algoritmik düzenin içerisine oturtulacaktır ve içerisindeki kodlar çözümlenecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Yazýlým Hocasý görsel eğitim olarak değerlendirilen yazı değerimiz bizim için birinci madde olaraktan değerlendirildi. Yani bu bizim için en kapsayan bölümdedir ve sitenin en üstünde yer almaktadır. Ve bunun ardından ana sayfa, Untitled Section ve daha sonrasında da burada eğitimden görüntüler başlığı bulunmaktadır. Tekrar buradaki görüntüleme işlemlerine bakalım ve bunları direkt olarak arkadaşlar asıl sayfa düzeni ile kıyaslayalım.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada görsel eğitim hakkında genel bir başlık değeri yazmaktadır. Ve buradaki yazılım hocası değerinin de arkadaşlar span ile birlikte değerlendirildiğini yine buradaki kodlama üzerinden görebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar bizim için ana sayfa olarak değerlendirilen bir menü değeri var. Ve bu da yazmış olduğumuz menünün üzerinde bulunan H1 etiketinden gelmektedir. Ve bunun içerisinde yazılan veriler yine aynı şekilde bizim için gösterilmediği, sadece genel düzen buradan gösterilmiş oldu. Ve bunun ardından şimdi de geçelim section kısmına. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ikinci kısım için herhangi bir başlık belirtilmedi. Ancak siz istediğiniz takdirde buradaki yazılımhocası.com değerini bir başlık olarak ikinci madde ile değerlendirebilirsiniz. Peki ben bunu ikinci madde olarak değerlendirebilmem için acaba nasıl bir değişiklik yapmam gerekir? Bu şekilde bir işlem yapabilmek için arkadaşlar buradaki yazılımhocası.com'u kesiyor ve daha sonrasında makalenin üzerine bunu yapıştırıyorum. Ve daha sonrasında bir düzenleme işlemi yaptığımız takdirde bizim için bu sayfa düzeni sağlanacaktır. Yani bizim için yazılımhocası.com olarak değerlendirilen bir başlık vardır ve bunun içerisinde de bazı makale değerleri yer almaktadır. Ve bunu kaydedelim arkadaşlar, tekrar sayfanın ne şekilde değiştirildiğini bir daha görmeye çalışalım. Yine aynı şekilde dosyamızı seçelim ve daha sonrasında yine bunu açalım. Ve tekrar bunları Outline These butonuna tıklayarak değerlendirelim. Ve görmüş olduğunuz gibi ikinci adımın içerisinde yazılımhocası.com değeri geldi ve bu makalenin içerisinde 10 günde C# öğreniyorum eğitim seti değeri bulunuyor. Ve bunu da arkadaşlar yazılan bu yazı değeriyle birlikte değerlendirebilirsiniz. Ve tekrar buradaki kodlama üzerinde bir derleme yaptığımız takdirde bu bizim için bir başlık olarak tekrar değerlendirilecektir. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde bir başlıklama işlemi yapabilir ve bunları tekrar değerlendirebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki sayfa düzeninin diğer adımlarına bir göz atalım. Ve görmüş olduğunuz gibi burada eğitimden görüntüler olarak değerlendirilen bir tane menü değeri daha vardır. Ve bunun içerisinde Visual C# 2010 Express Edition kurulumu ve blogdan haberler olarak değerlendirilen bazı başlıklar vardır. Ve bunu da görebilmek için arkadaşlar aşağılara doğru inelim ve bu makalelerin yer aldığı Aside bölümüne göz atalım. Ve görmüş olduğunuz gibi burada eğitimden görüntüler değeri bulunmaktadır ve bu da H1 değeri ile birlikte ifade edilmiştir. Ve daha sonrasında da blogdan haberler değeri de yine buradaki gruplamanın içerisinde yer almıştır. Yani istediğiniz takdirde siz de bu şekilde bazı başlıklama işlemleri yapabilir ve genel kontrol işlemlerini değerlendirebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar bu yapının Google Chrome üzerinde eklenecek bir eklenti yardımı ile nasıl değerlendirildiğine bir göz atalım.
Ve siz de istediğiniz takdirde arkadaşlar code.google.com/p/h5o olarak değerlendirilen bir tane siteye girebilirsiniz. Ve bu sitenin içerisinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bazı eklenti değerlerinin yer aldığını görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde Google Chrome'un üzerine yeni bir eklenti ekleyebilir ve online olarak direkt olarak buradaki bazı butonlar yardımıyla bu eklentileri aktif edebilirsiniz. Ancak bizim sayfamız online olarak sunulmadığından dolayı bu şekilde bir eklenti yüklememize gerek yoktur. Ancak siz online olarak da bunu test etmek istiyor iseniz Google Chrome Extension değerine tıklayabilir ve çıkan eklentiyi direkt olarak yükleyebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza tekrar geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlar ile birlikte belgelerin ana hatlarının ne şekilde özetlenmesi gerektiğini öğrenmiş olduk. Ve şimdi de arkadaşlar genel olarak çapraz tarayıcı yapılarının ne şekilde sağlanması gerektiğine bir göz atalım. Ve ekstra bir CSS kodunun ve HTML kodunun ne şekilde yazılması gerektiğini birlikte görelim. Ve şimdi gelin tekrar Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar hem CSS tarafında hem de HTML tarafında bazı kodlar yazacağız. Ve yazdığımız kodlar sayesinde Internet Explorer tarafında bu sayfanın nasıl değerlendirildiğini öğrenmiş olacağız. Tekrar söylememiz gerekirse arkadaşlar Internet Explorer için bazı ayarlamaların ne şekilde yapılması gerektiğini bu dersimizde öğreneceğiz. Ve bu öğrendiklerimiz sayesinde tüm kullanıcılar için genel ve dinamik bir kodlama yapmış olacağız. Ve bu kodlamaların da arkadaşlar bizim için çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ve şimdi zaman kaybetmeden CSS yapısından bahsedelim ve daha sonrasında kodlar yazmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar CSS nedir, buna bir göz atalım. Kısaca arkadaşlar CSS HTML dosyalarının düzenlerini sağlayabilmemiz amacıyla kullanılan bazı stil dosyalarıdır. Ve biz CSS dosyaları ile birlikte divlerin, tagların genel yapılarını yine düzenleyebilir ve bunları yapılandırabiliriz. Örneğin arkadaşlar buradaki div etiketinin wrapper olarak değerlendirilen bir etiket ile desteklendiğini söyleyebiliriz. Ve bu ID değeri arkadaşlar yine bizim için bir class'ın içerisinde bulunmaktadır. Ve bu class değerleri ve ID değerleri CSS'in içerisinde yer alan iki farklı unsur olaraktan değerlendirilir. Ve CSS dosyasının arkadaşlar HTML tarafından tanınabilmesi için bu şekilde bir tane link eklenmesi gerekir. Ve bu linke baktığımız zaman arkadaşlar CSS klasörünün içerisindeki main.css dosyasının buradaki HTML dosyasının stil dosyası olarak değerlendirildiğini bize direkt olarak göstermektedir. Ve biz de arkadaşlar main.css olarak değerlendirilen bu sayfanın içerisine bir göz atacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar Solution Explorer'ımıza geçelim ve buradaki CSS klasörünün içerisindeki main.css olarak değerlendirilen stil dosyamızı açalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar stil dosyamız da açıldı. Ve içerisinde yine bazı kodlama değerlerinin bulunduğunu görebiliriz. Ancak ilk başta UTF-8 değerini yazdık ki arkadaşlar karakter set değerleri buradan belirtilsin. Ve görmüş olduğunuz gibi daha sonrasında bazı HTML kodları body, div gibi, section gibi, article gibi bazı kodlama değerleri yazdırıldı. Ve daha sonrasında body olarak değerlendirilen gövde kısmının içerisinde bulunan değerlerin ortalanması gerektiğini, buradaki font değerinin Georgia değeri ve daha sonrasında da Times New Roman olarak değerlendirilen bir yazı değeri ile değerlendirilmesini söyledik. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde tüm buradaki aside değeri, header değeri, daha sonrasında footer değerinin yine farklı kodlar ile değerlendirildiğini görebiliriz. Ve şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar CSS tarafında HTML5 için genel bir ayarlama yaptıralım. Ve buradan arkadaşlar diyelim ki HTML5 değerini yazalım ve buradaki kodlama işlemlerine geçelim. Eğer ki arkadaşlar siz burada slash yıldız slash yıldız değerlerini kullanır iseniz buradaki kodlar sizin için derlenmez. Yani bunlar genel olarak bir yorum satırıdır. Ve istediğiniz takdirde buradaki satırları arkadaşlar bu şekilde yorumlar haline getirebilir ve kodlama dışı bırakabilirsiniz. Ve şimdi zaman kaybetmeden HTML5 için ve Internet Explorer 9 için genel bir kodlama değerine göz atalım. Burada arkadaşlar bildiğimiz bazı etiketler için genel bir blok tarzı tasarlayacağız. Ve bu sayede arkadaşlar görünüm düzeylerinin blok tarzında olmasını söyleyeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden kodlama işlemlerine geçelim. Article diyelim arkadaşlar. Daha sonrasında aside diyelim. Daha sonrasında canvas diyelim. Virgül details diyelim. Daha sonrasında figcaption diyelim. Daha sonrasında feature diyelim. Virgül diyoruz. Daha sonrasında footer, header, H grup diyelim. Virgül. Daha sonrasında arkadaşlar menü etiketini alalım. Daha sonrasında nav etiketi, section diyelim, summary diyelim ve bu şekilde arkadaşlar kodlama yapılarını tamamlayalım. Ve bunun ardından buradaki yazdığım etiketlerin tamamı için bir ayar işlemi yapmaya çalışalım. Ve bu ayarlama için arkadaşlar bir tane küme parantezi açıyor ve kapatıyorum. Ve bunun içerisinde de diyeceğim ki arkadaşlar git ve benim için display olarak değerlendirilen görüntüleme değerinin örneğin block olmasını söyle. Ve istediğiniz takdirde burada farklı bir ayar değerini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben buradan block değerini seçiyor ve buradaki menü değerlerinin, article gibi bazı makale değerlerinin, footer gibi bazı alt bilgi değerlerinin blok görünümü kazanmasını söylüyorum. Ve bu sayede arkadaşlar istediğiniz takdirde bir format değerini buradan uygulayabilirsiniz. Tekrar bu dosyamızı kaydedelim arkadaşlar ve tekrar bu dosyanın bir tane tarayıcı üzerinden görüntülenmesine bakalım. Ve tekrar arkadaşlar buradan Browse with diyorum ve daha sonrasında yine aynı şekilde Google Chrome üzerinden bunu açıyorum. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadan açıldı. Şimdi de arkadaşlar HTML5 için destek vermesi amacıyla bir tane internet 9 ayarı yapalım. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane sayfaya gidiyor ve bu sayfanın üzerinde bulunan bazı açıklama değerlerini kullanıyorum. Ve bu ayarlamaları yapabilmek için arkadaşlar burada görmüş olduğunuz kodları kullanmamız gerekir. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar html5.cs olarak değerlendirilen bir dosya bulunmaktadır. Eğer ki arkadaşlar biz buradaki kodlama değerini klasörümüze ekler isek HTML5 Internet Explorer 9 tarafından direkt olaraktan tanınacaktır. Ve biz arkadaşlar bu CS dosyasının içerisindeki verileri görebilmek için bunu kopyalayalım ve bir sayfanın üzerinde bunu görüntüleyelim. Bu adresi yazıp yapıştırdığımız takdirde karmaşık bir JavaScript yazısının çıktığını görebiliriz. Ancak bunun içerisine baktığınız zaman içerideki kodlama değerlerinin HTML5'e uygun olarak yazılması gerektiğini göstermektedir. Ve burada görmüş olduğunuz gibi genel yazı değerlerinin yazıldığını yine buradaki açıklamalar ile birlikte görebiliyoruz. Ve biz buradaki kodlamaları direkt olarak sayfaya yazmak yerine diyeceğiz ki git ve buradaki ayarlama değerini kullan. Ve bunun için arkadaşlar direkt olarak sayfamı seçiyor ve bunu kopyalıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar Visual Studio tarafına geçiyor ve bunu gerekli yere yapıştırıyorum.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar, JavaScript dosyaları bizim için head bloğunun arasına yazdırılır. Ve bu sayede arkadaşlar sayfanın üzerinde görüntülenmez. Ancak eğer ki burada açılan Internet Explorer 9 ise bu kod devreye girer ve direkt olaraktan çalışır. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir kodlama değerini buraya yapıştırır iseniz Internet Explorer 9 için direkt olarak bu kod çalışır. Ve yazdığınız kodlamalar yani HTML5 kodları Internet Explorer 9 için maksimum seviyede bir tane performans verir. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Dersimize son vermeden son bir soru işaretini cevaplayalım. Peki biz buradaki kodların çalıştığından nereden emin olabiliriz? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar küçüktür ünlem tire tire değeri bizim için yorum satırlarında kullanılır. Peki burası bir yorum satırı ise bu nasıl derlenecektir? Buradaki if değerleri ile birlikte arkadaşlar açılan sayfa değerlerinin agent değerleri yani buradaki kullanılan bir tarayıcı değeri kontrol edilir. Eğer ki tarayıcımız Internet Explorer 9 ise buradaki kaynağın içerisindeki JavaScript projeye import edilir ve daha sonrasında kodlar desteklenir. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde bazı kodlamaları ekleyebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi de çapraz tarayıcı yapılarının ne şekilde sağlandığını görmüş olduk. Gerek CSS tarafında gerekse HTML5 tarafında bazı kodlar yazmaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde HTML5'teki form yapılarını öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.